Arkadaşlar merhaba. Bugün size TEOG'da çıkan soruların çözümünü göstereceğim. Ee, B kitapçığı birinci soruyla başlayalım. Ee, yukarıdaki verilenler bir aritmetik dizinin ilk üç terimi olduğuna göre A yerine hangi sayı gelmelidir diye bir sorumuz var. Burada e, ilk üç terim olduğu için birinci terim, ikinci terim ve üçüncü terim olarak düşünürsek birinci ve üçüncü terim arasında on yedi eksi on üç eksi yedi eşittir altı fark vardır. altı fark olduğuna göre burada iki tane boşluk olduğuna göre ikiye bölersek üç, üç olacaktır. Dolayısıyla ikinci terim arkadaşlar üç eklersek on olacaktır. Cevabımız C şıkkı. İkinci soruya geldiğimiz zaman alanı iki yüz sekiz santimetre olan karesel bölgenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diye bir sorumuz var. Ee, burada bir karemiz var arkadaşlar. Bu karemizin alanı yüz sekiz santimetre kareymiş. yüz sekiz. Şimdi yüz sekiz santimetre kare olduğuna göre bir kenarın uzunluğunu bulabilmek için ben yüz sekizin karekökünü alıyordum. yüz sekizin karekökü ise karekök içinde otuz altı çarpı üç olarak yazılır. otuz altı da dışarıya altı kök üç olarak çıkacaktır. Dolayısıyla bu karemizin bir kenar uzunluğu altı kök üçtür. Bize çevresinin uzunluğunu sormaktadır. Dolayısıyla çevresinin uzunluğu da altı tane, dört tane altı kök üç olacağı için dört çarpı altı kök üçten yirmi dört kök üçtür. Doğru cevap C şıkkı. Üçüncü soruya geldiğimiz zaman e, yukarıda verilen şekle göre hangi nokta C köşesi olarak seçilirse A B C üçgeninin A B kenarına ait kenar ortayı D noktasından geçer. A B kenarına ait kenar ortayı biliyorsunuz tam kenarının ortasından geçmektedir. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Dolayısıyla bir, iki, üçüncü birim bizim tam orta noktamız olacaktır. Şimdi bu orta noktasından geçen bir kenar ortayımız olacak. Bakın. Ve D noktasından geçecek bu kenar ortay. D noktasından geçen kenar ortay bu şekildedir. E, dikkat ederseniz bizim köşemiz eğer ki dörtte olursa, yani C noktası dörtte olursa ve burada bir üçgen oluşturabiliriz. İşte oluşturulan bu üçgen C noktası N noktasındadır. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.
Dördüncü soru ise bir üslü sayılar sorusu. Ee, burada onda bir kesrini iki, üç, dört, beş, altı, yedi kez çarpılmış. Dolayısıyla biz bunu onda bir çarpı yedi üzeri yedi olarak e, yazılabilir. Biz bunu bu şekilde yazdık. Bitti. Şıklara baktığımda bu yok. O zaman bunu ben onu e, tam tersi üzerine geçirdiğim zaman on üzeri eksi yedi olarak da yazılabilmelidir. Ve cevabı A şıkkı olduğu basitçe gözükmektedir. Beşinci soruda ise ikizkenar üçgenler var. üç tane ikizkenar üçgen var. Bunlar da A B C, A C D ve E A D. Bunlar ikizkenar üçgen. A B'nin iki olduğu verilmiş ve size D E sorulmuş. Bakın burası iki ise adım adım gideceğiz. Burası da nedir? İkizkenar dik üçgen olduğu için ikidir ve burası nedir? iki kök ikidir. Burası da ikizkenar üçgen. Burası iki kök iki ise burası o zaman burası da iki kök ikidir. Burası nedir o zaman? Kök iki katı olacaktır. Yani iki kök ikinin kök iki katı dörttür arkadaşlar. Burası dört ise burası da dört. İkizkenar dik üçgen çünkü o zaman burası da ne olacaktır? dört kök iki, yani cevap B şıkkı.